Ordu Büyükşehir Belediyesi himayesinde bulunan Aile Danışma Merkezi çok yakında yeni yüzüyle hizmet vermeye başlayacak. Proje hakkında bilgilendirmelerde bulunan Sosyal Hizmetler ve Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Emine Ela Karabulut, iki bin yirmi bir yılında açtığımız Aile Danışma Merkezimiz halkımız tarafından çok beğenildi. Yeni merkezimizle birlikte günlük altı danışan hizmetinden on sekiz danışana çıkacağız dedi.
Altınordu ilçemiz Şirinevler mahallemizde çok yakında Aile Danışma ve Yaşlı Yaşam Merkezimizi hizmete açacağız. iki bin yirmi bir yılında açtığımız Aile Danışma Merkezimiz halkımız tarafından çok beğenildi. Günlük altı danışan hizmeti veren merkezimizin şu anda on sekiz danışana çıkarıyoruz. Yine merkezin içinde çocuk terapi ve grup terapi odaları bulunacak.